消えたりしないわ。信じたまま行くって覚悟固めた氷の矢。印に封じたの。準備はいい。よろしくてよ。
Laz anime mi? Ne alaka ya?
うと ころ敵だらけ。甘えたらそれまでよ。それよりも高く、それよりも高く、どこまでも駆け上っていくの。心気高く、心気高く、そのまた先で感じていくの。あの日描いた未来を私たちの理想を実現させる。踊る刃たちの祭壇へ。弱さを吹き散らす風を。
Yeter artık. Animeyi bırak. Tsubasa son bölüm. <laughs> TikTok dilencileri. Nani?
Bir arabaya. Vallahi billahi hakkım. Bir araba yok mu? Bir araba en iyi 7'deyim ya. Bir araba atacak baba yiğit yok mu? Ya arkadaşlar şurada arabayı difriz yaptırın ya. Vallahi billahi hiç araba almadım. Ya hiç araba almadım ya. Bir vurun şuraya bir araba ya. O sarı araba buradan geçsin. Oradan geçsin, en iyi bire yerleşeyim ya. Şu bire ya Kaya Bey. Kaya Bey. Teşekkür ederim. Karizma teşekkür ederim. Arkadaşlar şu bire yerleştirin beni ya. Şu bire yerleştirin. <coughs> Şu bire yerleştirin ya. Arkadaşlar şuraya bir araba atacak baba yiğit yok mu? O arabayı burada difriz yaptırın ya. Ya şu arabayı istiyorum ya. Vallahi billahi bu yayın arabayı hak ediyor. Yemin ederim bu yayın arabayı hak ediyor. Vurun gelsin ya. Benim yayının hakkıdır ha. Vallahi billahi. Harbi Mert hoş geldin Özcan. Teşekkür ederim ya. Ya vurun şuraya ya. Şuraya bir araba atın, bir unicorn atın ya. Ya şuraya bir unicorn vurun gelsin bakın. Şunun gibi bir unicorn ya. Vurun şuraya arkadaşlar. Şu ekranı bir doldurun ya.
Ne kadar devam ediyor?
Vallahi billahi ya. Kaya Bey'den başka yok.
Look at this dude. Şu adamı yakaladınız mı?
Ya vurun şuraya arkadaşlar.
Şu adamı yakaladınız mı?
Şu ekranı bir doldurun ya.
Bir dakika.
Vallahi billahi ya.
That's my man.
Kaya Bey'den başka yok mu ya? Yok mu bir delikanlı, yok mu bir kaplan ya? Biraz çıtayı yükseltin ya. Arkadaşlar Furkan teşekkür ederim. Arkadaşlar şu yayın var ya, arabayı hak ediyor ya.
Yeter artık.
Vallahi billahi en iyi 7'deyim ya. Vurun gelsin ya. Vallahi billahi. Şu arabayı şuradan difriz yaptıracak yok mu? Ya vurun gelsin, biraz çıtayı yükseltin ya. Furkan! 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 Teşekkür ederim. Ya şuraya bir arabayı atın, şurada difriz yapsın ya. Vallahi billahi ya. Şuradan var ya. Arabayı difriz yaptı. Furkan! Furkan! Adamın dibisin Furkan. Adamın dibisi. Ya şuraya bir araba atın be. Şurada difriz yapsın şöyle böyle böyle bir dönsün. Gelsin biz de bir görelim. Ya Furkan! Furkan teşekkür ederim. Furkan kralsın. Ya vurun şuraya. Bir araba vurun şuraya. Difriz yapsın ya. En iyi 7'deyim ya. En iyi 7'deyim. Bir araba atacak baba yiğit yok mu? Bir baba yiğit arıyorum burada. Yok mu? Bir baba yiğit. Arkadaşlar yeni gelenler beni tanımıyorsunuz ama beni tanıyacaksınız. Ben hep buradayım. Siz nerelerdeydiniz? Biz hep buradaydık. Siz yoktunuz. Ben buradaydım. Siz yoktunuz. Beni yeni görenler. Siz beni daha tanımadınız mı?
Sus.
Ben hep buradaydım.
Sus.
Siz
3 dakikadır bu kadar. Biri Allah'ını seven bu kıza araba atsın. Kendi yakama yapıştım. Yeter artık. Araba atın. Araba atın.
yoktunuz. Ben buradaydım burada. Harbi Mert teşekkür ediyorum. Furkan teşekkür ederim. Ben hep buradaydım. Hep yayın yaptım. Beni her yere paylaştılar. Ben hep buradayım. Beni sevenlerle ben hep buradayım. Hep yayın yapıyorum. Siz beni yeni görüyorsunuz. En iyi 7'deyim ya. Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun ya.
Abi bir şey diyeceğim. Dalga geçiyor olmalısın. Dalga geçiyor olmalısın. Ben bir videoda başka insanlar var sanıyordum. Dalga geçiyor olmalısın. 10 dakika hep aynı mı?
En iyi 6'dayım ya. En iyi 6'dayım işte. Adamın dibisiniz, dibi dibi. En iyi 6'dayım ya. En iyi 6'dayım ya. En iyi 6'dayım.
Herkes yayından çıkmış. Bak burada chat 3.4K online'la <laughs> 3.1K online'la başladık bu hikayeye. Günün sonunda
Arkadaşlar vurun gelsin. Var ya beni yerleştirin şu bire ya.
what the fuck, çok korkunç. <laughs> Çok seviyorum böyle videoları, kendimi çok zeki hissediyorum. İnanılmaz ya chat.